Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Adamlar duo. Şu aslında İngilizce mi oynasın? Neyse aç göz diyelim de fazla da income alalım. Aha, pro- aha protonlar var. Çok iyi bak. Bekle bekle. Şimdi protonlar var. Bal çiçeği var. Bal çiçeği de çok iyi. Aslında protonları salıp bal çiçeğiyle girsek. Ee, delici muhabbetimiz. Delici buradan var. Tam harpiler var. Şu çok saçma. Bunun yerine şunu alalım. Maliyet bir şey mi yok? Siktir git lan. Şu bal çiçeği var ya, o kadar güzel bir şey ki. Bal ya. Şimdi ben bir daha şunu bir zarlayayım da. Şuradan bir tank bulabilir miyiz ki? Bak bu da güzel. A P S de mantıklı aslında. Şimdi tank bu, tamam mı? Şunu saldım şu ikisine. Düşük maliyeti sikeyim. Şunu aldık. Ee, maskeli ruh da mantıklı aslında. Harpi de mantıklı. Harpi daha iyi ya. Harpi daha iyi. Harpi daha iyi. Çok fazla aynı şey varmış. Yarrağım var. Heh. Bir bakalım bizim adam neyle başlamış. Hiçbir şeyle. Güzel. Aman abim koysana la bir şey. Alo. Oğlum. Ya. Ya bir oyuncu ba- Lan oğlum ne güzel de şeydi ya. Adam bağlanamamış. İnanılmaz. Yeni derece artı bir. <laughs> Ha buldu oyun. Şimdi abi burada önemli olan şu arkadaşlar. Dur oyunu böyle tam bir YouTube girişi yapayım mı? Olmadı YouTube'a da atarım ben.
Koç bana hep kötüsün diye moral bozuyor. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Oyun Türkçe ama bazı çeviri hataları var. Ee, iki tane şu an iki tane şey seçebiliyoruz. Eğer savaşları oyna dersem istediğim bir unit seçip öyle oynuyoruz. Aç gözlü olursa da daha fazla ekonomiyle oynuyoruz. Oyunu anlatacağız. Şimdi oyun abi kısaca e, gördüğünüz gibi takım iki ve iki üzerine oynanıyor. Takım arkadaşınız var. E, rakibin kralını yok etmeye çalışıyorsunuz. Aynı şekilde adamlar da bizim kralı yok etmeye çalışıyor. Şimdi şuraya bir bakalım. E, delici hasarını aslında bununla alabiliriz de. Burası hiç hoşuma gitmedi ya. Bazukalar da fena değil. Şeyler de fena değil. Bu tekli hasar da iyi. Burası alanda iyi. Nekomoto yerine şöyle yapsak. Ee, sağlam bir tankımız yok değil mi bizim? Larva falan istemiyorum. Bu savaşları bir tutalım. Şimdi kralı güç... Şimdi bir dakika dur, burayı anlatamıyorum. Niye? Bunları şu ikisini almamız lazım. Şu ikisini satmamız lazım. Bunu da satabiliriz. Bir tane daha mı seçeceğiz? Bedevi mi? Fırtına alalım. Tamam, oldu böyle. Bir tane çamur adam koyalım. İki tane usta eğitelim. Ha, şimdi söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi e, olay şu şekilde arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi unitler koyuyorsunuz. Lane'ler geliyor, onları savunuyoruz. Aslında kısaca olay bu. E, lane'lerin böyle birbirlerine daha fazla üstünlük kurduğu, yani kurmalarına göre işte darbe, delici, büyü şeklinde şeyler yerleştirip, unitler yerleştirip lane'lerden para kazanıyoruz. Daha sonra az önce bastığım usta, işçi. İşçiler bize mitrum sağlıyor. Bu mitrumlar ile de e, şu e, mavi büyü doluyor. Mavi büyülerle de rakibe böyle şeyler yollayabiliyoruz. Unitler yollayabiliyoruz ki hani adamların işini zorlaştırmak amaçlı. Bir tane daha basar mıyım ben? Yoksa bir tane bir tane ruh koyalım ya. Şey ruhu koyalım. Ee, böyle combo şeklinde yapabiliyoruz. Şimdi mesela delici bunlara fazladan hasarı varmış. Bir tane koysak bence kafi olabilir. Şimdi ikinci dalga bir tık e, adamlar hiçbir şey koymadan geçebiliriz kanka diyebilirler. Ben bir tane kertenkele yolluyorum. E, bu adamlara yolladığımız şey de bize e, pasif gelir olarak geliyor her turun sonunda. Adamlar bir şey yollamış mı? Yok, yollamamışlar. Oyun tamamen bu şekilde. <clears throat> Oyundaki en iyi askerlerden biri su ruhu. Ben, benim de çok hoşuma gidiyor. Bakalım mı? Bir heriflere mesela, herifler yok. Burayı kazanmışlar. Adamlar da kazanmış hepsi. Şimdi burada tüm gold'u harcamak lazım.
Ee, şimdi şunu öyle bir dizmeliyiz ki bir tanesini buraya koyduk değil mi? Mesela bak şunu şöyle koyduğumuzda böyle böyle. Ananı ben buraya niye koyduk oğlum? Ortaya şey atacaktık ya. İnşallah şey yaparız. Burada planlamayı birazcık kötü yaptık çünkü. Keşke sertleştirseydik bunu. Yaratığı yani. E yine fena vurmuyor. Geçirebiliriz ama ya. Bir, bir tık daha dayanması lazım. Aldık mı? Aldık aldık burayı. Planlamam çok kötü oldu. <laughs> Tamamdır Tayfun'um. Bakarım hepsine. Şimdi. Normalde şunları koyup ya da tam burada dizmeyelim bunları. Ee, planımızı bu, bu planı ona göre yapmayalım. Onlara güçlendirme vermeyelim. Ee, şu ateş elementi güzel. Ateş elementinden basalım. Kralı güçlendirelim ki ama adamlara bir şey kazandırmayalım. Biz de bizim kral şimdiden güçlensin. Hepsinin özellikleri var mesela bak. Her saldırı yakındaki bir düşmana sıçrayarak yirmi beş saniye bir büyü hasarı veriyor falan gibi. Alır alır buraya ateş elementi ya. Tereyağlı yumurta yasak, peynir yasak. Aga be. Ha adamlar sızdırdı mı? Yok. yüz elli sekiz. Hala deliciden mi devam ediyoruz? Büyüden. Benim şimdi büyü hasarımızın olmaması bir tık sıkıntı. Onu neyle karşılarız biliyor musunuz? Bununla karşılayabiliriz. Ben e, şunun ikincisini de geliştirelim. Tam beşteyiz değil mi? Aynen. Sonraki turda hemen hızlıca bir usta eğitelim. Bunun olayı da şey arkadaşlar bak. Her saldırı yakındaki bir diğer düşmana sıçrayarak alınan büyü hasarını yüzde yirmi arttırıyor. Hop bir tane usta eğitelim. Ustalar bak adamlar bana sürekli salyangoz yolluyor, böyle güçsüz güçsüz şeyler yolluyor. Şimdi ben bir tane yedinci dalgada bir tane şu keşişi bir yollayacağım. Adamlar böyle mal gibi bakacaklar bana.
Şuradaki değer de hani şeyi gösteriyor. Hani ortalama değer, hani bu değerin değer değilsen hani bu lane'i tutabilirsin gibi. Adamların biri sızdırdı hatta. Oo süper süper süper. Güzel. Şimdi adamlar sızdırdı ya mesela. Burada e, adamlar öldürdüğünde biz gold kazanacağız. Ya adam da kazanıyor da biz de kazanıyoruz. Krala gittiğinde de krala damage atıldığında biz daha da fazla kazanıyoruz. Şimdi bir tur bekleyelim. Tamam da adam onun yarısı kadar kazanıyor ama tam parasını kazanmıyor. Şimdi bir dakika. Şimdi şunu öyle bir yere, şimdi mesela şunu şöyle koysak, tamam mı? Dur. Şöyle attık diyelim bunu. Tamam. Bence geçirmek çok da iyi bir taktik değil açıkçası. yedide sertleşelim. Şimdiden ee, aynen şimdiden basalım. Şimdiden bastım ki income'ını alabileyim sonraki tur diye. Bak hop artık olduğumuzu alacağız. Adam yine geçirdi ha bu arada. Bu adam bence oynamayı bilmiyor. Şunu da atalım da. Kimden geçiriyor bu? Benden mi geçiriyor? Yok. Yeniden geçiriyor. Diğeri o zaman full board mu diziyor lan acaba? Ben bir tane daha income basılır abi buraya. Şimdi burada e, şey yapmamız lazım. Burası bir tık güçlü. Bir tane Zeus'u çakalım. Burayı sertleştirdik sağlam. Bak bir sonraki dalga için abi daha fazla hasar azaltması var. Ama ondan sonraki tur daha da zayıflıyor. Şimdi keşişin özelliği de keşiş yollamamız dedi. Saniye başı abi e, can dolduruyor. Rakiplerin yani şey e, yolladığım unitlere. Bir tane de salyangoz atalım. Yani biz burayı rahat rahat aldık. Dur bakalım yolladığım unit şeyler adam ne yapıyor. Şimdi tank şey olan buydu. Bu tutuyordu hep. Bu tuttu ya bu. Bu adam tuttu la. Ah be abi. Burası ne yaptı? Burası da tuttu galiba. O adam ilk defa tuttu lan. Herkes tuttu burayı. Burayı genel tuttulamıyor. Tuttu mu lan bu? Lan oğlum bizim adam geçirdi galiba. Ya inanılmaz ya. Yo aldı aldı. Helal lan. Güzel güzel. Karşıya para vermeyelim.
Şimdi şunu güçlendirebiliyor musunuz mu? Yok. Değil mi? Ben bir tane ortaya şunu koyup bir de şunu basalım. Madem deleceğim daha da şey varmış. Bu tur yani kobralar çok güçlü değil. Ee, şunu upgrade'lememiz lazım yalnız şeyde. Boss geldiğinde. Boss'u tutması lazım. Ruh geçitini keşke şey yapmasaydık ya. Oo, adam bak kırklık bir şey yollamış. Sıkıntı değil bence. Alırız yani. Bu da çevresindekilere mesela bu şeyde kuvvet macunda çevresindekilere saldırı hızı veriyor. onuncu dalgada şu ejderhayı yollayalım ya. yüz elli altı. Kaçtı? iki yüz altmış beş miymiş ya? Zeus'ları da yükseltmemiz lazım. Harcamayalım, gerisini bekleyelim. Can çalma arası mı iyi, saldırı hızı mı iyi? Yani can çalma daha iyi ya bence. Buraya bir şey atarlar mı? Yani şu bir sonraki turda şunu upgrade'lemek istiyorum. Ya hiçbir şey olmamasından daha iyidir de. Şimdiden abi ben ejderi patlatalım. Ki income'ını alalım. Buraya yenilirsem üzülürüm ama. Yok şeyler, Zeus'lar güçlü ya. Kolay kolay yenilmezler. Bıcı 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 bıcı. Bir de tekli hedefleri de güzel vuruyor bunlar. Şimdi şunu bir upgrade'leyelim abi. Şunu bir de sağlamlaştıralım. İkinciyi de şöyle koyalım. Bekleyelim. Ee, altmış oluruz zaten. Bir de prototip mi yollasak, kabadayı mı yollasak? Ben de kabadayı yollayalım. Ejderha atmam efsane olacak, olacak şimdi benim. Bu Zeus'lar tekli hedeflere çok güçlü. O yüzden yani şey yapıyor bu. Pıçı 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 vuruyor ya bak. yüz altmış yüz altmış vuruyorlar. Aha geçirdik ama burayı.
O bak hayvan gibi yaptığım tank bile dayanamadı. Bir Zeus daha istiyormuş abi bura. Dayan lan. At ulti, at ulti. Helal. Çok iyi. Aa, adamlar sızdırdı. İki yerde sızdırdı bak. Ejderhayı bir koydum herife. Hayvan gibi vuruyor abi ejderha. Çok güzel bak. Adamlar şu an üç yüz gold zarardalar. Bir de bak rakibin e, <clears throat> kralına vurdukça da biz de gold kazanıyoruz. Şimdi. Şimdi. Artık savaşlar yüzde doksan geri. Sa- <clears throat> Saçma. Dalgalar ekstra altın. Ya bu da bir tık benim hoşuma gitmiyor ya. Ben şunu yapalım. Büyü hasarı lazım değil mi buraya? Şu iki Zeus'u da aslında şu kundakçıyı da yapılabilir. Önlere kundakçı dizelim. Bir ejderha daha attım. Burayı da geçirmelerini istiyorum adamların. Su perilerinden. Su perisi dediğin şu mu? Su ruhu. Yani şurayı dizdim ya. Burayı bir komple tamamlayayım dedim. Çünkü hepsi saldırı hızı alıyor ya. Burayı dizdikten sonra sağ tarafı dizeceğiz. Mantıksız değil, gayet iyi. Adam bence geçirmiş olması lazım. Nova geçirdi. Nova vurduruyor abi. Burada geçirdi. Helal, tamam, burayı da geçirdik. Bak bir ejder daha attıydım ya bak. Ejder sayesinde bir daha geçirdik burayı. Nova zaten hiç götü rahat duramıyor. Bizim o özellik neydi? on üçte üç x geliyor değil mi? Tamamdır. on üçe saklayacağız abi her şeyimizi şimdi. Ee, şu ikisinden basıp yetmiyor değil mi ya? Yetmiyor. Neyse, sıkıntı değil. Süper oldu bu. Çok gereksiz güçlendik ama bunu bir geriye aldım bunu. Gereksiz güçlendik buraya. Hiç gerek yok. Ee, şimdilik bir tane daha çamur adam koyup bir tane şöyle basalım. İyi, ikinci turda basacağız. Ya çok fazla güçlenmemek de lazım. Hani income'a oynamak daha mantıklı geliyor. Bu burası o kadar güçlü değil zaten. Yani kazanırız burayı. Sen daha bassan.
Derken yok yok alırız alırız. Şu da güzel tank. Yani yarım tank diyelim. Şimdi buraya ben bir e, şundan yollamak istiyorum.
Not enough material.
Bu da çevresine abi e, atak bonusu veriyor. Adamlar sızdırdı mı? Yok, sızdırmadı. Tamamdır. Burada şu an çok güçleneceğiz. E, bize şey lazım. Büyü hasar lazım. O yüzden bir şu olacak. E, buraya sertleşelim. Tövbe tövbe. <laughs> Böyle deyince de bir garip oluyor ama. Şimdi ikinciyi şuraya koymamız demek e, bir tane eksik koyacağımız anlamına geliyor. Ama olsun, bir tane eksik olsun ya, yapacak bir şey yok. Yayın kaça kadar bilmem, canım sıkılana kadar devam ederiz. Tamam, burada çok fazla hem şunlardan da atacağız. Burayı geçirtirler adamlar. Burayı tutamazlar. Bak adamlar da yollamışlar. Biz de geçireceğiz galiba. Biz de geçireceğiz gibi duruyor. Tamam, arkadakileri kestik. Yo, aldık biz. Aldık aldık. Zeus'lar vurun. Vallahi aldık, süper. Voltwick geçire, geçirdi Voltwick. Tutamaz ki. Burası ne yapacak? Çok güçlü. İşte mesela adam da mesela benim partnerim de benle beraber hareket etse burayı yine geçirirler ama ya, tutamazlar bence. Dört tane şundan var abi. Üç tane kaldılar. Güzel, çok güzel. on üç güçlü. Şimdi on altıya bekleteceğiz. Oh, ekstra gold'umuzu da aldık. Şimdi buraya bir tık güçsüzüz ya abi. Şu ikinci tankı istiyoruz. İkinci tank kesin istiyoruz. Ee, buraları upgrade dedik. Şu su ruhlarından bir adet daha. Sonra şunu upgrade diyelim. Bir tane de income basalım. Oha, adam yirmi bir işçi basmış. Ne yapıyorsun oğlum yirmi bir işçiyi? Bu ne lan? <laughs> Adam ordu dizmiş ya. Öne Yasuo'ları koymuş. Arkaya köpekçilere iki tane tank. yirmi bir işçi fazlaymış biraz ya. Open Fort gibi taktikler var mı? Valla varsa da ben bilmiyorum şu an ya. Bayağı taktikler var ama. Bu turda yirmi işçi mi lazım? Yok artık. Değil misin?
Not enough gold.
Oo bak, yeni şeyler öğreniyoruz. Ee, yani yirmi işçi olursa bura yani net vurulur ki. Net vurdururuz ki. Bura bence geçiremeyecek ki oğlum. Büyü hasarı var mı adamın? Büyü hasarı yok. Darbe büyü hasarı yok. Bu, bu adam G G burada, söyleyeyim ben. on beşte fırlatsak mı ya? on beş değil de bu on beşte fırlatırsak net geçirirler de bence. Bir tane ben gözümcek attım ya. Geçirir oğlum adam. Büyü hasarı da yok ki. Yani tutması imkansız. Biz bu arada on beşte sertleşebilirdik. Biz de geçirdik. No, Holdwick ne yaptı? Holdwick'i şey yaptık. Okey. Hol bize oha! Adam geçirmedi lan. Wow. Utandım amına koyayım. Adam geçirmedi, bir de geldi benim şeyi tuttu. Yardım etti. Bu adamlar geçirir ama bence. Bakalım. Gözümcek de fena değil ha. Bak Gözümcek de iyi işler yaptı orada. Geçirdiler. Güzel. Vurla bir iki tane daha. Oo, otuz dokuz kırk beş. Tamam işte şimdi burada şeye basılabilir. Bir tane şundan alalım. Bir tane şunu upgrade diyelim. Yeterli gibi. Bekleyelim. Biz de bir tepe göz yollayabiliriz. Buraya sertleşelim ya. on altıyı sevmiyorum hiç. Şu ruh geçitleri nasıl bu arada? Bizim daha fazla tanka ihtiyacımız var.
Geçirdik biz burayı. Sertleşmeme rağmen geçirdik burayı. Bizim adam da geçirdi. Holtwick de geçirdi. Nova da geçirdi. Herkes geçirdi. Güzel. Oyun biter mi? Bitmez büyük ihtimalle de. Adamların çünkü kralı da full. Buraya benim çok ağır dizilmemiz lazım. Ruh geçidi nasıl acaba ya? Ruh geçitleri nasıl abi? Deneyen var mı? Ben çamur adam koyalım biz. Boşver, tank koyalım. Çamur adam. Sertleş. Sen sert ol. O ne la, adam şey yollamış. Buraya bir tepe göz daha atayım ben. Değil mi? Bana da çok word gelmiyor ya. Bura birazcık daha alınır gibi duruyor. Burayı aldık. Holdwick vurduruyor. Süper. Buraya tepe göz at dedim değil mi ben? Nova ne yapmış? Nova püskürtmüş.
Not enough gold.
Aslında basmasam mıydık o kadar. on sekiz de büyü istiyor. Tamam, adam geçirdi burayı. Burayı daha fazla atsaydık var ya. Klan mı? Klan yok ki oğlum. Var mı? Benim bildiğim yok. Burası büyü abi. Büyü, büyü demeci lazım. Yani bazukaların şey yapması lazım. Zeus'tan da alıyoruz. Şeyde şuradan da alıyoruz. Ama bu tekli, yani bize tekli vurmamız daha mantıklı olur ya. iki yüz altmış, üç yüz yirmiye kadar çıkartır mıyız ki? Zor değil mi on saniyede?
Bu neymiş? Senatör. At bakayım be şundan. Sen de salyangoz yolla. Alttaki dalga kılavuzu. Şunu mu diyorsun? Direkt adamın üzerine gelince de yazıyor ki. Şeyin üzerine gelince. Ya da çarlara gelince. Adam da şey yollamış. Atlı yollamış. Atlı kovboy yollamış. Amına koyayım. Ben vuruldum. yüzde doksan dört girdirdim. Tamam, Nova da girdirdi. Burada girdirdi. Tamam, adamlar daha erken ölür. Bizimkinin canı daha yüksek. G G kazandık. Bu da böyle bir oyundu abi. Yeni bir oyun. Umarım Umarım değil aslında. Yani hoşunuza giderse indirin abi. Legion T D iki.